El mer'u ma'a men ahabbe. Ey Allah'ın Resulü diyor, ben buraya her zaman gelemiyorum. Arada filanca bilmem neler var. Ancak haram aylar olunca çıkıp buraya gelebiliyoruz. Ama ben seni çok seviyorum. İşte nasıl olacak yani? Ben buraya mı göçsem, buraya mı gelsem diye yokladığında demek ki Allah'ın Resulü de artık Medine'ye göçü değil, iman edenlerin taşrada kalmasını politika olarak benimsediği bir dönem. Çünkü bir dönemden sonra hicreti değil, olduğunuz yerde kalın. İslam Medine'deki şeyini değil, civardaki yani yayılmayı esas aldığında sen orada kal dediğine. Ve ona öyle o cevabı verdi. El mer'u ma'a men ahabba. Yanılmıyorsam anlattıkları içerisinde yani ahiret olsa cennete bile girsek diyor. Sen diyor Allah'ın Resulü, biz diyor yani girsek bile cennete sıradan kimseler gibi ben seni orada da herhalde doyamayacağım diyor. Öyle bir sevgi seziyor içinde kendisinde. Dediğinde onu teskin edecek, onu rahatlatacak ifadeyi Allah'ın Resulü kullanmış. Kişi sevdiğiyle beraber. Sevgi bizim en, bizim tercihlerimizin hepsini doldursanın özetini çıkarsan sanıyorum sevgi denen şey çıkar. Kişinin gönlünün aktığı yer neresiyse bütün tercihi, hedefi, gayesi orası demektir. E şimdi Allah'ı seven, Resulünü seven kimse eğer bu sözünde hakikat var ise bu muazzam bir şey. Bu artık bizim ağzımızı kapatmamız gereken bir nokta. Demiş ki saat ne zaman, kıyamet ne zaman? وَمَا أَعْدَدْتَ لَهَا diyor Allah'ın Resulü. Ne hazırladın sen kıyamete? Diyor ki مَا أَعْدَدْتُ لَهَا كَثِيرَ صَلَاةٍ وَلَا صِيَامٍ. Böyle çok namazlar, çok ameller vesaire hazırlamış değilim. İlla enni uhibbullaha ve rasûleh. Ancak ne var ki ben Allah'ı ve Resulünü seviyorum. Elimdeki sermaye bu. Dediğinde de rivayet bize Allah'ın Resulü'nün kişi sevdiğiyle beraberdir. El mer'u ma'a men ahabbe dediğini haber veriyor. Dolayısıyla ben diyorum ki müminleri sevmek için, hüsnü zannı dibine kadar sürdürmek için gösterilecek gayret, velev ki böyle bazen an gelse ki böyle çok sırıtsa, yani düşünün ki bilmem Abdullah bin Übey bin Selül gibi münafık için bile olsa böyle yani sırıtan bir hüsnü niyet göstermeye. Ben inanıyorum ki orada hala o hüsnü niyetin çabasında bir sevap vardır. Zahire riayet etmenin, niyetleri okumaktan, insanları böyle görünmeyen halleriyle e, yaftalamaya kalkmaktan, hele hele gayri meşru araçlar ile böyle kameralar, kasetler bilmem nelerle insanları itibarsızlaşmaya, bunlar tamamıyla nehyedildiğimiz, bunlar müminlerin, ve ben diyorum müminin niyetini bile okuyamazsın ki görünür hallerinden. Sen adamın özel ortamına girip oralardan bilgi çalmaya, oralardan onun ne olduğunu deşifre etmeye, bu hiç muteber bir şey değildir. Orada Allah'ı inkar ettiğini bile duysak bizim açımızdan hiçbir kıymet harbiyesi olmaz. O özel onun alanı yani. Orada ne yapıyor, ne ediyor bilemeyiz ki. Bilmemeliyiz de zaten. Bu bilginin hukuki hiçbir değeri yok. Böyle adamın gözünü çıkarmalı. Bu Tevrat'ta da böyleydi, İncil'de de böyle. Allah'ın Resulü'nün uygulamasında da böyle. Gözünü çıkarırım senin demiş. O gözüyle içeri doğru bakan adamın bir tarak vardıysa veya gözünü çıkarmaya yeltenmiş. Yani kendi özel hanesine aralık bir yerden bakmaya çalışan veya bakan kimsenin meğer ki sevgisinden ötürü görmek istemiş olsun ama Aleyhissalatü vesselam gözünü çıkarsam bunun hukuki hiçbir şey olmaz, zayi olur gözünde. Yani gözün heder olur, karşılığında kısas olmaz dedi.
Hak etmiş olursun.
Yani bu hakkıdır yani. Aynı şeydir dolayısıyla. Ve inanıyorum ki bir adı bir insanın böyle özel alanını bu şekilde deşifre eden kimsenin gözü çıkarılırsa gözü heder olur yani. Hiç, hiçbir şey olmaz. Karşılığında hiçbir şey gerekmez. Yani bunu yaptığı işin fecaatini, insanlık onuruna nasıl saldırdığını anlatmak adına söylüyorum. Adam ailesiyle veya her ne yapıyorsa kiminle özel bir ortamda Allah görüyor. Sen, sen ben Allah değiliz ki tecessüs edelim. O sebeple hane sınırı onun için var. Her insanın hane sınırı. Cenab-ı Hak oradan içeriye öyle selamsız sabahsız girmeyi bize nehyetmiştir.